İyi günler efendim, merhaba.
Merhabalar efendim. Efendim isterseniz e, hızlı bir giriş e, yapalım. Siz de e, bu yoğun e, çalışma döneminizde e, bizlere yine e, katıldığınız için ayrıyeten teşekkür ederek başlayayım. E, biliyorsunuz sekizinci yargı paketi e, Türkiye Büyük Millet e, Meclisi'ne geldi. Siz de e, komisyonda zaten e, konu üzerinde konuşmuştunuz, görüşlerinizi paylaşmıştınız. E, bu paketle e, başlayalım. E, siz paketi nasıl e, değerlendiriyorsunuz? E, sizin için öne çıkan e, kısımlar neler ve özellikle yine genel af söylemleri çok fazla Türkiye'de konuşulmaya başlandı. E, çok büyük bir kesim aslında böyle paketleri e, heyecanla açıp okuyor. Acaba genel af olabilir mi? Acaba hükümet böyle bir şey yapabilir mi e, diye e, bu konu hakkında da neler e, söylersiniz? Buyurun efendim.
Evet. Şimdi efendim, e, işin özeti şu. E, sekizinci yargı paketinden büyük beklentiler vardı. Aylardır mahpuslar, mahpus yakınları, e, farklı birçok konuda mağdur olan insanlar sekizinci yargı paketinden büyük bir beklenti içindeydiler. Ancak e, maalesef beklentileri hiçbir şekilde karşılanmadı. Aksine daha da olumsuz hususlar getirildi. Güya yargı paketi, güya Avrupa Birliği e, uyum yasaları çerçevesinde bir takım adımlar atılacağını söyleyen Avrupa Birliği projeleriyle bu insan hakları eylem planlarını yapan Adalet Bakanlığı'nın getirdiği yargı paketi e, büyük bir hayal kırıklığı. E, mağdur olan e, farklı birçok kesime yönelik hiçbir şey yok. Artı e, anayasayı, hukuku ayaklar altına alan birçok madde var. İşin özeti bu. Ee, insanların büyük beklentisi vardı. Bakın biz zaten e, çok büyük bir e, beklenti içinde olunmaması gerektiğini, ülkenin iyice faşizan bir rejime sürüklendiğini e, aylardır, yıllardır söylüyoruz. E, iktidarın farklı birçok konu hakkında adalet yönünde bir adım atmak istemediğini zaten söylüyoruz. E, ve maalesef dediklerimiz gerçek çıkıyor. İktidar yaptığı zulmü az buluyor, daha da fazlasını yapmaya çalışıyor. Olay bu. Ee, burada e, mesela işte adil olmayan yargılamalarla yargılanan birçok kesim bir e, adalet e, ümidi içindeydi. Fakat e, aksine e, öyle e, yasa maddeleri getirildi ki e, tamamen hukuk devletini dinamitleyen maddeler iyice sabitleştirilmeye çalışıldı. Biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği birçok yasa vardı ve bu yasalara karşı hamleler yapıldı. Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği birçok yasaya karşı yapılan bu hamlelerin en başında işte terör örgütüne üye olmamakla birlikte terör örgütü mensubu gibi addedilmesi gereken kişiler e, meselesi. Bununla ilgili Anayasa Mahkemesi bir iptal kararı vermişti ve fakat ardından e, sekizinci yargı paketinde bu madde getirildi. Olacak bir iş değil. E, tamamen e, ön yargılarla e, hareket eden bir anlayış. Yani e, yani eskiden söylenirdi, çocuklar e, futbol oynarken üç korner bir penaltı derlerdi aralarında. Şimdi de üç propaganda bir üyelik gibi bir şekilde anlaşılan bir anlayış getiriliyor. Yani e, birisine terörist demede zorlanıyorsanız işte şuradaki şu basın açıklaması, şuradaki şu tweet'i, o şu hareketi diyerek terör örgütüne üye olmamakla birlikte o işte o terör örgütünün yardımcısıdır, üyesidir gibi bir e, anlama getirerek insanlara ceza verilmeye tekrar çalışılıyor. E, bu olacak bir şey değil. E, tabii yine Anayasa Mahkemesi'nden dönmesi bekleniyor. Anayasa Mahkemesi ne yapsın? Yani iptal ettiği yasanın bir benzeri yapılıyor. Bu, bunu e, iptal etmekten başka da bir şey yapmaz. Olay bu aslında.
Şöyle Ömer Bey, aslında Anayasa Mahkemesi ile alakalı e, malumunuz bir e, seçim süreci de olacak.
E,
Sayın Zühtü Arslan'ın görev süresi Nisan ayında doluyor. Yeni bir başkan e, seçilecek. O noktada e, biraz daha detaylı işlemek isterim. Ancak e, şu hususu dikkatimi çekiyor. Türkiye'de aslında e, bunu aslında en çok Milli Eğitim Bakanlığı için söyleyebiliriz. Eğitimde her bakan e, geldiğinde işte sınav isimleri değişti, müfredat e, değişti. Yeni bakan yine e, Sayın Yusuf Tekin de benzer bir e, süreçte hareket ediyor. Yine eğitimde müfredat hazırlıkları var. Yani her eğitim bakanı neredeyse bir öncekinin tam tersi uygulamalarla hareket ediyor. Adalet Bakanlığı'nda da sanki bir benzerini görmeye başladık. Özellikle eski Adalet Bakanı Abdülhamit Gül döneminde de e, yargı paketleri vardı. Yine e, mesela e, şu eylem planları vardı, strateji belgeleri vardı. E, ama bunların hiçbirine, mesela insan hakları eylem planı vardı ama ulaşılamadı. E, benzer bir durumu yine Adalet Bakanlığı Yılmaz Tunç da açıklamalar yapıyor. Mesela diyor ki Sayın Tunç, yargı reformu strateji belgemiz ve insan hakları eylem planı Türkiye yüzyılının ilk belgeleri olacak. E, peki bundan önceki belgeler ne oldu? Bundan önceki uygulamalar ne oldu? Abdülhamit Gül döneminde neler yapıldı? Hangileri hayata geçirildi? Bunlar birer soru işareti olarak duruyor. E, benzer bir durumu yine görebilir miyiz burada da?
şimdi, e, şimdi efendim çok e, açıkçası e, utanmazca işler yapılıyor. Avrupa Birliği e, yolunda mesafe kat etmeye çalışıyoruz deniliyor. Avrupa Birliği bunun için e, şeyler, destekler veriyor, projeler yapıyorlar. Büyük paralar alıyorlar Avrupa Birliği projelerinden. İşte insan hakları eylem planı yapacağız, e, yargı paketleri çıkaracağız diye bütün bu e, adımların, e, masrafların parasını A B'den alıyorlar. Ama A B müktesebatının tam tersine yasalar çıkarıyorlar. Ya utanç verici bir hal bu. Olacak iş değil bakın. Yani e, anayasayı bu kadar ayaklar altına alan, insan haklarını bu kadar ayaklar altına alan mesele dur, e, dururken daha da kötüleştirecek yasalar çıkarmayı Avrupa Birliği'nden aldıkları proje paralarıyla yapıyorlar bir de. E, bu, bunları biz biliyoruz. E, güya hiç yüzleri kızarmadan da insan hakları alanında adım atıyoruz diyorlar. Tam aksine. Şimdi bu sekizinci yargı paketinde e, hiç e, bir mağdurun e, derdine çözüm var mı? Bakın e, mükerrer e, yasası bekleyen e, ve e, tahliye e, bekleyen mahpus yakınları var, mahpuslar var. Bunlarla ilgili hiçbir adım yok. E, yine e, K H K ile ihraç edilmiş e, yüz binlerce insanın e, legal fiillerle yargılanmadığı, e, bu legal fiillerinin illegal gibi gösterilerek e, yargılandıkları apaçık ortada. Bununla ilgili e, AİHM'in çok önemli bir Yüksel Yalçınkaya kararı var e, ve bu karar uygulanmıyor. Bununla ilgili bir adım var mı? Apaçık bir şekilde Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne Türk yargısının e, aykırı hareketler yaptığı ortada. Bununla ilgili bir tartışma var mı? Bir madde var mı? Bir gelişme var mı? Hayır, yok. E, direnç devam ediyor. Gerek Cumhurbaşkanı gerek Adalet Bakanı e, bu karara karşı e, bir duruş sergiliyorlar. Yine e, erler, kursiyer teğmenler, öğrencilerle ilgili bir gelişme var mı? Yok. Adil olmayan yargılamalarla, darbeci olmadıkları halde kendilerine ver, verilen emri yerine getirdiği için gariban bir sürü insan zindanlarda müebbet hapis, ağırlaştırılmış müebbet hapislere e, mahkum edilmiş durumda. Hiç kimse de bunları umursamıyor, e, yüz çevirmiş durumda. Bunlarla ilgili e, adalet adımı var mı? Yok. E, e, legal fiiller e, illegal kabul edilmemeli, terörle mücadele kanununda değişiklikler yapılmalı diye bir adım var mı? Yok. E, ne var? Efendime söyleyeyim, e, işte e, kayyum atamalarını kolaylaştırma var. Efendim e, diyor ki terörle e, ilgisi olduğundan şüphelendiğimiz, yani kesin hakkında hüküm var da demiyor. Şüphelendiğimiz şirketlere e, kayyum atanır. Bu kayyumların idari, mali e, sorumsuzluğu vardır. E, yaptıkları tüm fiillerde serbesttirler ve bu e, kayyumlar e, cezasızlık içindedir. Yani bu kayyımlar on beş Temmuz darbe girişimi sırasında e, darbecilere karşı güya mücadele eden kişilerin e, affedilmiş, gözden e, e, kaçırılmış fiilleri e, vardı biliyorsunuz. Bunlar cezasızlık içindeydi. Yani e, şöyle bir e, şey vardı. on beş Temmuz darbe girişimine karşı mücadele edenler e, yasal zırh içindedir, cezasızlık e, içindedir diye bir e, e, yasa çıkarmışlardı. Bu kayyımlar da aynen bu yasadan faydalanacak diyor. Yani düşünün, e, bir kişinin şirketine çökeceksiniz. E, ne ile? Bir hükümle mi? Hayır. Şüpheyle. Ben senden şüphelendim, senin terörist olduğunu düşünüyorum. E, ardından e, oraya atanan kayyım istediği idari mali tasarrufu yapacak. İsterse e, o paraları hesabına geçirsin. Kimse ondan bir şey soramayacak. Çünkü e, idari mali sorumsuzluğu var. E, ve e, yasalda bir zırha kavuşuyor. Ondan bir şey sorulamıyor. Şimdi bunu getirmişler önümüze utanmadan e, işte Avrupa Birliği parasıyla bunu önümüze demokratikleşme e, yasası olarak koyuyorlar. Daha başka bir şey konuşmaya gerek var mı? Yani utanmazlığın e, zirvesinde bunlar. Hukuk devletinin üstünde tepiniyorlar. Başka bir şey değil. E, milyonlar
Aslında Ömer Bey, e, bu noktalar tabii ki önemli ama burada vatandaşın da e, hukuki sisteme olan güvenini de zedelemiyor mu bu durum bir noktada? Yani sonuç itibariyle baktığımız zaman vatandaş adil yargılama dediğimiz bir unsur var. E, özellikle de e, bu uygulamaların, yani Türkiye'nin bir türlü e, eski Adalet Bakanı Abdülhamit Gül döneminde yapılan çalışmaların hayata geçirilmemesi, yine benzer şekilde e, bu bakanlığın da aynı şekilde yine e, Abdülhamit Gül dönemindeki söyleme benzer bir söylem içerisinde olması, e, ama bunların yanında mesela Danıştay e, geçtiğimiz günlerde çok tartışılan e, e, FETÖ'cü olduğu iddia edilen hakim ve savcıları e, göreve yeniden atamıştı. Bu karar mesela tepki çekiyor. Danıştay hedef alınıyor. Anayasa Mahkemesi Can Atalay ile alakalı benzer şekilde bir karar alıyor. Bu da hedef alıyor, eleştiriliyor. Yani tüm bunları topladığımızda Türkiye'de vatandaşın e, hukuka olan güveni veya işte Mehmet Uçum çıkıyor diyor ki milli yargı, milli e, yargıtay, milli Danıştay gibi e, her şeyin başına bir milli takısı e, ekleme e, durumu da var. E, bunları değerlendirdiğinizde neler söyleyebilirsiniz?
ya işte vatandaşın beklentisi bu konulardaki gelişmelerdi. Bakın e, dört bin beş yüz beş bine yakın yargı mensubu e, için e, sadece yüzde onunun göreve iadesi Danıştay'da sağlandı. Bu konuda kıyametler koptu. Vay efendim yüzde onu nasıl iade edilirmiş? Anormal bir rakam mı? Yani o kadar e, Zaten gayri hukuki e, yaklaşımlar gösteriyorsunuz. Buna rağmen e, dört yüz elli beş yüz kişi işine iade edilmiş. Bu garip bir durum. Ama yargının bu kararına rağmen Cumhurbaşkanı'nın emriyle H S K e, harekete geçti ve e, tekrar iade edilenler hakkında inceleme başlattı. O zaman yargı niye var diye soralım. Kardeşim, memlekette niye yargı var? Yani yargıyı o zaman kapatın, yargı kurumlarını kapatın. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını zaten umursamıyorsunuz. Anayasa Mahkemesi e, ihlal kararı veriyor. Bu ihlal kararlarını bakın meclise gönderiyor. Diyor ki bu ihlal kararını verdim. Bu konuda yeni yasalar çıkarın. E, benim önüme bir daha e, ihlal başvurusu gelmesin. E, benimle ilgili böyle bir karar vermişti. İki buçuk yıldır bu kararla ilgili e, mecliste bir yasa girişimi yapılmıyor. Başka birçok ihlal kararıyla da ilgili bir girişim yapılmıyor. Ne Sayın Mustafa Şentop ne Sayın Numan Kurtulmuş döneminde e, Anayasa Mahkemesi'nin ihlal verdiği e, yasalarla ilgili yeni bir adım atılmıyor. Neden? Çünkü e, mesele şu: ben zaten senin verdiğin ihlal kararını tanımıyorum. E, o yüzden istediğim gibi yeni e, yasalar çıkaracağım. Senin ihlal kararına göre hareket etmeyeceğim. Anayasa Mahkemesi Başkanına hakaret eden iktidar ortağı var, Cumhurbaşkanı var ve e, ardından e, Danıştay e, da aynı muameleye maruz kalıyor. Anayasa Mahkemesi zaten neredeyse kapatıldı, kapatılacak veyahut da başkanı değiştirilecek, iktidara yakın kişiler getirilecek. İyice e, hukuktan uzaklaşan bir devlet olacağız. E, bu yetmiyor iktidara, e, Danıştay ya da talimatlar yağdırıyor. Danıştay'ın işte e, iade ettiği yüzde on yargı mensubuna da gözünü dikmiş. Hadi tekrar onlar hakkında bir e, süreç başlatayım diyor. Ya o zaman niye incelettin ya? Niye yargı var Allah aşkına? E, bunu anlamak mümkün değil. Ve hatta e, Can Atalay kararı dediğiniz gibi e, mesela ben e, Anayasa Mahkemesi tarafından e, e, suçsuz görünen ve e, zulme uğradığı apaçık ortaya çıkmış olan bir kişiyim. Benden sonra da böyle hadiseler olmaması için e, Anayasa Mahkemesi bir yasa çıkarın dedi. Fakat bu yasayı çıkarmadılar. E, işlerine gelecek hususlarda e, istedikleri gibi davranmak istediler ve Can Atalay meselesinde de aynı böyle yaptılar.
Benimle ilgili meseleden sonra bir yasa çıksaydı Can Atalay konusunda böyle fevri ve keyfi bir davranış sergileyemeyeceklerdi. Ama özellikle çıkarmadılar ve Can Atalay konusunda efendim işte muğlaklık var, bu, bu noktada Anayasa Mahkemesi kafasına göre davranamaz, Yargıtay'ın kararı doğrudur diye işin içinden çıktılar ve e, bana uygulanan e, muameleye itiraz etmeyenler Can Atalay'a e, itiraz ettiler. O zaman şunu sormak gerekiyor. Bakın işi bilenler bunu soruyor. Madem Can Atalay'ın şu anda meclis, e, cezaevinden çıkmasına ve, ve meclise vekil olarak girmesine karşı çıkıyorsunuz. O halde Gergerlioğlu'na nasıl izin verdiniz? Ona, Gergerlioğlu'na izin vermişseniz Can Atalay'a niye izin vermiyorsunuz? Farklı hiçbir durum yok ki. Kendi yaptığınla çelişiyorsun. O zaman önceki hali bir e, izah etmeye çalış. Şimdi e, hiçbir anayasal hükmün kalmadığı, yasaların da ki iktidarın keyfine göre uygulanıp uygulanmadığı bir dönemde kalkmışlar önümüze bir yargı paketi getiriyorlar. Ya bu yargı paketinde derdime bir derman buldum diyen tek bir Allah'ın kulu yok, inanın ki. Teknik bir takım düzenlemeler yapılıyor. Ee, yani onlar da halkı çok fazla ilgilendirmiyor. İşte e, yargısal kararlarla ilgili başvurulardaki süreler düzenleniyor. Şu bu. Onlar teknik meseleler. E, çok fazla bir anlamı yok. Asıl ana e, vatandaşı inim inim inleten e, haksızlıklar, hukuksuzluklarla ilgili tek bir adım yok. Artı kötüleşme var. Hani e, vatandaşı daha çok nasıl mağdur edebilirim şeklinde bir bakış açısı var. E, güvenlikçi bir devlet anlayışı var. Özgürlükçü bir anlayıştan uzaklaşarak güvenlikçi bir anlayış var. Vatandaşından şüphelenilen e, ve onu mahkum etmeye çalışan bir anlayışla karşı karşıyayız. Ee, önümüzdeki hafta çok çetin mücadeleler olacak. Şimdiden söyleyebilirim Ali Ekber Bey. Biz komisyonda iki gün boyunca e, direndik. E, işte ilk gün gündüz saat üçte başladı e, görüşmeler. Gece saat bire doğru e, bitti. İkinci gün yine e, saatlerce sürdü. E, yani biz inanın ki çok önemli bir muhalefet sergiledik. E, C H P ve DEM Parti önemli bir muhalefet sergiledi. Fakat e, tabii çoğunluk bizde değildi. AK Parti M H P oylarıyla maddeler geçti. Aslında biz öylesine kuvvetli itirazlar yaptık. E, ve fakat e, iktidar vekilleri e, işte birilerinin kulu kölesi olduğu için e, Bizim dediğimizi doğru bulsa bile e, oylayıp oylayıp geçtiler. Yani otomatik olarak ellerini kaldırdılar. E, biz onlara e, ülkedeki tüm hukuksuzlukları anlattık. Bakın e, asıl ülkede kimler e, şeyi bekliyor? Cezaevlerindeki durumu anlattık. Yani cezaevlerinde şu anda e, insanlar e, ölüyorlar. E, hasta mahpuslar çok zor durumda, sağlık hakkına ulaşamıyorlar. Hastalandıkları zaman e, tedaviyle ilgili çok önemli sorunlar oluyor ve Türkiye şu anda e, dünyada birinci durumda hasta mahpus ölümlerinde, intiharlarda. Bu da fizyolojik ve psikolojik sıkıntıların had safhaya çıktığını gösteriyor cezaevlerinde. Bu konuda e, bir e, adım atmalısınız dedik. Mesela e, çocuklar var, bebekler var. beş yüzü aşkın bebek çocuk var cezaevlerinde, anneleriyle beraber kalıyorlar sıfır altı yaş arası. Bunlarla ilgili yasal değişiklikler yapılması lazım. Çocuklara göre yerler değil cezaevleri e, ve mahkum e, iken e, e, bir takım e, hususlardan faydalanan anneler tutuklu olarak cezaevine girince bunlardan yararlanamıyor. Mesela mahkum e, anne e, eğer ki hamileye veyahut da on sekiz aylığa kadar bebeği varsa infaz erteleme alıp bekleyebiliyor. Fakat tutuklu olarak girdiğiniz zaman bunlardan kesinlikle faydalanamıyorsunuz. Olacak bir iş değil. Hani hükmü kesinleşmiş olan bir indirimden faydalanmıyor. Hükmü kesinleşmemiş olan e, anne bu, bu indirimden faydalanmıyor. Zulmün alası bu. Hiçbir şekilde izah edilemez. Bununla ilgili bir düzenleme getirin diyoruz. E, kabul etmiyorlar, gündemlerine almıyorlar. Aslında insanları inim inim inleten hadise bu. Anneleri, bebekleri, çocukları inim inim inleten hadise bu ama umurlarında değil. Asıl bu konularda adım atılması gerekiyor. Yine bakın e, öylesine yasalar var ki e, hasta mahpus e, olarak e, kanser hastası olsanız bile e, infaz indirimden faydalanamıyorsunuz. Ağırlaştırılmış müebbet mahpuslarda bu var. E, yani ölüm döşeğine yatsanız bile sizi tahliye etmiyorlar. O madde e, hiçbir şartta tahliye edilmemesi gerektiğini söylüyor. Şimdi bunlar gayri insani maddeler. Biz bunu söylüyoruz. Bakın e, hangi suçtan olursa olsun insan e, kanser olup da otuz kiloya düşmüşse daha bu insanı cezaevinde tutmak zalimliktir, vicdansızlıktır, olacak bir iş değildir. Fakat e, bununla ilgili bir e, şey de yok. Hasta mahpuslarla ilgili yasa da yok, yönetmelik de yok. E, sadece e, paçaları tutuşunca bir genelge çıkarılıyor. Onun dışında yasal bir değişiklik yapılmıyor.
E, yine e, denetimli serbestlik ve şartlı tahliyelerle ilgili çok büyük sıkıntılar var. E, iki bin yirmideki infaz indirim yasasında e, infaz indirimi yerine bindirimi getirdiler ve e, adli mahpus, siyasi mahpus ayrımı yaparak siyasi mahpuslarda denetimli serbestlik ve şartlı tahliyeleri zorlaştırdılar. E, yani e, gözlem kurulları ikinci mahkeme yerine aldı ve e, cezaevindeki mahpusu e, ikinci bir mahkemesini yaptı. Bu olacak bir iş değil. Yargı mensubu olmayan kişiler cezaevinde son günlerini geçiren, artık çıkması gereken kişilere bir mahkeme daha yapıyor. Pişman mısın? E, şu kişiye terörist de bakalım e, falan diyor. E, isim ver bakalım bize diyor e, gibi muameleler yapıyor. Ardından da e, şu kararı alıyor. Diyor ki e, toplumla bütünleşmeyeceğine karar verdik. Bu kişinin daha içeride tutulması lazım. Denetimli serbestliği vermiyor, şartlı tahliyeleri vermiyor ve e, aylar, yıllarca insanları boş yere cezaevinde tutuyor. Tabii bu tutulan insanların kimisi baba, çoluk çocuğu var, maddi manevi insan e, geçindirmekle o sorumlu olduğu kişiler var. E, bunlar önemsenmiyor. E, anneler var, çocukları var, e, onlara kavuşup kavuşamayacak, e, iktidarı ilgilendirmiyor. Hasta, kanser hastaları var. Bu gecikmeden dolayı hayatlarını kaybediyor, bu kimseyi ilgilendirmiyor. E, bunun gibi birçok vaka var. E, ağır hasta, Alzheimer hastalar var ve onlar e, çile çekiyorlar cezaevinde. Bütün bunlar ilgilendirmiyor. E, fakat gelip e, işte teknik bir iki husus veyahut da e, normal bir fiili işleyen kişilere terörist damgası vurma peşinde veyahut da e, işte işine gelmeyen e, bir kişi veyahut da şirkete kayyım atamayı kolaylaştıracak maddeler çıkarmakla meşguller. Olay bu, işin özeti.
Peki.
E, daha çok halledilmesi gereken mesele var ve fakat anlayışı böyle bir kısaca özetlemiş olayım size.
Peki Ömer Bey, aslında çok fazla sorun var ama sizin de bugün önünüzde yoğun bir iş günü var. O yüzden teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler efendim, iyi günler.